Bugün Melon Playground oynuyoruz. Evet. Ne güzel oyun değil mi? Değil mi? Tam da Mahmutların oynadığı bir oyun. Aynen aynen. Neyse. Bakalım biri gelmiş mi? Çünkü fazla abonem var. Hem yani. Bir saniye sesi kapatıyorum, bir şey yapacağım. Tamam arkadaşlar, geri döndüm. Aa, bir kişi gelmiş, hoş gelmiş. Ya ilk canlı yayını izleyeceğim. Neyse hadi başlıyorum. 3, 2, 1. Ana oğlum benim sesim niye çıkıyor lan aynı anda? O neyse. Ha, oğlum. Neyse görüntüyü açmayacağım tabi. Görüntüyü göstermeyeceğim. Ana az daha yayını durduruyordum lan. Neyse ne. Görüntümü şöyle küçülteyim. Okey. Az daha görüntümü açıyordum var ya. Neyse. Zaten bir kişi izliyor oğlum. Ne yapacağım? Neyse. Hemen Squid Game'e girelim. Squid Game. Neyse.
Bir zaman hafta sonu Squid Game
Arkadaşlar yine sesi kapatmak zorunda kaldım. Bir saniye. Bu benim Squid Game şeyim. Hatta bak anlatayım mı? Green Light Red Light kısmı bu. Bu adam ölmüş gibi ama yaşıyor. En sonunda bu gelecek. Bu eleman Gihun. Bunu öyle rastgele Gihun arkadaş yaptı. Bunu da Jangbe yaptı. Hiç benzemiyorlar zaten. Neyse. Bu adam öyle NPC gibi. 100 numara. Bu ses ne lan? Bula bula bula. Bakalım yine kaç kişi var. Ya gitmiş ya, neyse. Ne zaten sonradan izleyecekler için anlatırım ben de, neyse. Bu öldürme silahı. Bu eventten aldım silahı. Aa. Bir saniye. Ana lan. Oğlum bana bir tane bedava gelmiş ama nasıl harcamış? Lan niye delete yaptım? Gel. Heh. Gihun ölmek ister. Neyse. Sen de öyle beni. Lan en son bu ölmüştü. Bu NPC ölmüştü. Gihun'un arkadaşı bir NPC. Neyse. Sen geber. Oğlum dur dur. Silah da yamuluyor. Sesi çok kötüdür. Sesi çok kötüdür. Lütfen şey yapmayın. Yani başlıyor. Oğlum yanlış kişiyi vurdum lan. Adam herhalde Uno kartı açtı da yanlış kişiye gitti mermi. Ama şimdi ama Gihun ama kendi arkadaşlarıyla kaldı. Neyse bu gitsin.
Tamam. Şimdi ölecek kişi flip ol. Heh. Şimdi <laughs> neyse. Hoppa. <laughs> Bir saniye sesi kapatıyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Sıkılmışsınızdır. Aa lan oğlum Gihun lan. Evet tamam Gihun. Aa oğlum ne oldu lan sen? Hatta oğlum bak bunlarda bir şey var. Göstereyim mi? Evet. Bozulmuş hasar yediği için. Dur ay sen değil. Oğlum ben bunu koydum ki niye yeni diyor. Neyse. Hoppa. Player melon. Lan. Hayda. Haydar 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 Ali. Şimdi oğlum ses çıkarmıyor bu. Lan. Başka bir map'te deneyeyim o zaman. Başka bir map'te deneyelim. Sesi de ne yüksek. Dur. Green Light Red Light en baştan açalım. Tamam.
Green light.
Nice. Purple. Gel bakayım. Oy. Lan. Oğlum dolandırıldım mı lan? Daha sabah denediğimde bunun sesi çıkıyordu. Neyse. Endless City. Ay, ne oluyor? Bir ses çıkarma lan. Hoppa bak. Uşağım ses çıkarma. Allah. Neyse. Biz hemen yayınımıza devam edelim. Bu bizi ilgilendirmiyor.
Sana.
Player Melon. Bakalım birisi gelmiş mi? Evet, hala daha tek. Oğlum lan. Hayda.
Hayda hayda ay.
Saniye. Ne diyor oğlum? Haydar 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 Ali diyor.
<laughs>
Aklıma bir şey geldi. YouTube'dan Haydar Ali açacağım. Arkadaşlar en son bir yayın yapıyordum. Yayın birden kapandı. YouTube'da Haydar Ali açacaktım. Haydar Ali. Neyse biz hemen Melon Sandbox'ımıza devam edelim.
Hayda hayda ay.
Anladım uşağım. Haydar Ali, Haydar Ali.
Hayda hayda ay. Hayda hayda ay.
Oğlum bari mikrofonu yemeseydin lan.
<laughs>
Haydar Ali diye mikrofon. Oğlum yeme lan. Gerçek demedim.
Hayda hayda ay. Hayda hayda ay.
Dur oğlum. Aa, dur oğlum.
Hayda hayda ay.
Dur dur dur.
Hayda hayda.
Dur oğlum.
Hayda.
Şu anda seni kimler izleyecek farkında mısın?
Hayda hayda ay. Hayda hayda.
Şu an seni kimler izleyecek farkında mısın?
Ah! Ay, Buraya kim yapıştırmış?
Ben nereden bileyim? Neyse. Neyse hemen devam edelim. Ne bu? Player menu. Ha, bunun sesi vardı doğru. Bekle. Bak göstereyim. E. E.
Aslan'a bakayım.
E.
Hayda hayda ıy.
Ya oğlum sesi nereye gitti bunun?
Hayda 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 ıy. Hayda hayda ıy.
Dur görüntüyü küçülteceğim. Olmayan görüntümü küçülteceğim. Ananı. Oğlum kim geldi? Kim geldi? Çete yazın lan. Çete. Oğlum kim geldi? Aa, like geri çekildi. Oğlum kim geldi? Ana ilk izleyicim şu anda. Bu arada like geliyor. İlk izleyicim. Yuppi, ilk izleyicim. Yani ilk canlı yayın izleyicim.
Hayda hayda ıy.
Umarım araya bir kuş değildir.
Hayda hayda ıy.
Oğlum çete yazın bari lan. Kim bu? Araya bir kuş değil mi?
Hayda hayda. Hayda hayda ıy.
Ya biliyorum oğlum ya. <laughs> Ya, neyse.
Hayda hayda ıy.
Haydar, Haydar, Haydar Ali.
Hayda ıy. Hayda hayda ıy.
Haydar, Haydar, Haydar Ali.
Hayda hayda ıy.
Haydar, Haydar. Uy, oğlum çete bir şey yazılıyor ama herhalde görmüyorum.
Hayda hayda ıy. Hayda hayda ıy.
Uy. Bir kişi var şu anda ama kim olduğunu bilmiyorum.
<laughs>
Bu belki daha bir 3.
Niye?
Purple.
Dribble koyma ya. Dribble olma sevmiyorum.
He, evet sevmezsin.
Sevmiyorum.
Bu.
Budi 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 budi.
Ulan ne koysam şaşırdım lan. Yeni map'e girelim.
Ya bu oyun diyeceksin doğru.
He aynen.
Hayır. Ni?
Bu eleman bir şeyler yapıyor neyse.
Hayda hayda ıy.
Devam ediyorum ben yayına.
Hayda hayda ıy.
Oğlum Haydar Ali kim lan?
Hayda
Oğlum Haydar Ali kim? Neyse.
hayda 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 ay.
Adamın ayağı kırıldı. Agrip zalim.
Güzel senin tükürüğünü abdest aldım.
Ana gitti la. Neyse ben de bari yayını kapat.